Tarikatuna as-suhba vel hayr fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme, bir millete benzemek isterse o onlardandır. Şimdi eski zaman tabii herkes kendi milletini daha fazla şey yapar, sever. Onlara yaptıklarını, onların adetlerini filan daha kabul eder. Başka kavmin adetlerine fazla itibar etmez. Şimdi bu ahir zaman olduğu için bütün dünya birbirlerine benziyorlar. Benzemek istiyorlar. Bir moda diye çıkarttıkları şey var. Bütün dünya onu beğenir, ona tabi olur. Onun gibi görünmek ister. Bu tabi zahiri olarak, hadi onu geçtik artık, millet şey yaptı, markalı bu şeyi de benzemeyi bırak, aynısını istiyor, markasını istiyor. Aynı giyineceğim, aynı yapacağım. O bütün dünyada bu hastalığı yaydılar. Birbirine benzesin istedi. Çünkü onlardan olsun, Allah'a iman etmeyen insanlardan olsun istiyorlar. Şeytanın oyunu o da. O gene bir nebze tesettürle giyse ya biraz şey yapsa idare eder de o daha mühim olan içten onlara benzemek istemek, onların yaptıklarını yapmak, onların kötü adetlerini, fikirlerini benimseyip onlara benzemek, içinden benzemek esas odur. O kavimden, o insanlardan olmak odur.
İslam'a benzememek, İslam'ı beğenmemek olunca o kavimden olur, ondan milletten olur. Ondan olunca da el mer'u ma'a men ahabbe diyor. İnsan kimi seviyorsa, o kavmi seviyorsa, o insanları seviyorsa, İslam'dan olmayan şeyleri Allah muhafaza, onlardan ahirette onlardan haşrolur, onlardan olur. Maazallah cehenneme de gider onları beğenmesinden dolayı. Yani hiç insanların beğeneceği şey, sevmesi lazım olan ona benzemek, benzeyelim diye uğraşmak. Peygamber Efendimiz âl ashabına beğeneceksin, onların yaptıklarını seveceksin ki onların yaptıkları bütün insanlığa hayırdır, faydadır, güzelliktir, iyiliktir, cömertliktir. Yani ne gibi iyi haslet varsa onlarda, ötekilerinde her türlü rezalet, rezillik, hainlik, pislik, yani dinine ne gelirse sıraya sıralayabilirsin. Onlara benziyor şimdi insanlar. Kendilerini yaptıklarını, Lut kavminin yaptığını, bilmem ne kavminin yaptığını yapıyor. Onlara da benzemeye uğraşıyor insanlar. Allah muhafaza etsin. Onların benzenecek, beğenilecek tarafı yok. Aklı olan insan onlardan uzak durur. Onların fikirlerinden nefret etmesi lazım. Çünkü bu fikirler insanın tabiatına, Allah'ın emirlerine karşıdır. Allah'ın Azze ve Celle insan tabiatını güzel olarak yaratmış. Onu kirletir insan bu şeytana benzeyince. Onlar da işte ya şeytana benzeyeceksin ya Peygamber Efendimizin hasletlerine benzemek lazım insan. Allah yardım etsin. Zor. Bütün gün, bütün vakit, her dakika hiç durmadan, usanmadan bu insanların peşine düşmüşler. Rahat bırakmıyorlar. Her tarafta, her dakika insanları kendilerine benzetmeye uğraşıyorlar. Allah muhafaza etsin. Şerlerinden, şerleri kendilerine mahfuz olsun. Allah Müslümanları, Müslüman evlatlarını, büyüklerini, küçüklerini muhafaza etsin. Allah tevfik. El Fatiha.